Kimliğinizi alabilir miyim?
Can I have your ID?
Kimliğinizi alabilir miyim?
Can I have your ID?
Resepsiyonun telefon.
Reception phone.
Resepsiyonun telefon.
Reception phone.
Numarası kaç?
What's the number?
Numarası kaç?
What's the number?
Kredi kartı ile ödeme yapabilir miyim?
Can I pay by credit card?
Kredi kartı ile ödeme yapabilir miyim?
Can I pay by credit card?
Kredi kartı geçerlidir.
Credit card is valid.
Kredi kartı geçerlidir.
Credit card is valid.
Oda numaranız 313'tür.
Your room number is 313.
Oda numaranız 313'tür.
Your room number is 313.
Kaç numaralı odada kalıyorsunuz?
How many rooms are you staying in?
Kaç numaralı odada kalıyorsunuz?
How many rooms are you staying in?
Lütfen anahtarı giderken vermeyi unutmayın.
Please don't forget to give the key on the way.
Lütfen anahtarı giderken vermeyi unutmayın.
Please don't forget to give the key on the way.
Buyurun, hoş geldiniz.
Here you are. Welcome.
Buyurun, hoş geldiniz.
Here you are. Welcome.
Buraya oturabilirsiniz.
You can sit here.
Buraya oturabilirsiniz.
You can sit here.
Buyurun, buraya oturun lütfen.
Please take a seat here.
Buyurun, buraya oturun lütfen.
Please take a seat here.
Bu masa ayırtıldı efendim.
This table is reserved, sir.
Bu masa ayırtıldı efendim.
This table is reserved, sir.
Hangi masaya oturmak istersiniz?
Which table would you like to sit at?
Hangi masaya oturmak istersiniz?
Which table would you like to sit at?
Dışarıda oturmak ister miydiniz?
Would you like to sit outside?
Dışarıda oturmak ister miydiniz?
Would you like to sit outside?
Yukarıda da yerimiz var.
We also have a place upstairs.
Yukarıda da yerimiz var.
We also have a place upstairs.
İsterseniz iki masayı birleştirebiliriz.
If you want, we can combine the two tables.
İsterseniz iki masayı birleştirebiliriz.
If you want, we can combine the two tables.
Çorbalardan neyiniz var?
What do you have for soups?
Çorbalardan neyiniz var?
What do you have for soups?
Menüyü alabilir miyim?
Can I have the menu?
Menüyü alabilir miyim?
Can I have the menu?
İşkembe var mı?
Do you have a job?
İşkembe var mı?
Do you have a job?
Önce birer mercimek çorbası alalım.
Let's have some lentil soup first.
Önce birer mercimek çorbası alalım.
Let's have some lentil soup first.